Alo, aleykümselam Sayın Başkanımız, e, Reisicumhurumuz.
Selamünaleyküm. Hüsnü abi nasılsınız?
İyi elhamdülillah. Sizler de iyi, iyisiniz inşallah. Sizin, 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 sizin ben, Allah razı olsun.
Elhamdülillah, elhamdülillah gayet iyiyiz.
Bütün dünya, bütün alem İslam coşuyor yani sizin bu şeyin inşallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Zaferinizden. Ve tabii sizin böyle uygun şartlarda yap ve zaman zaman böyle yapmanız var. Birdenbire yani tam uygun şekilde Allah razı olsun size çok dua ediyoruz. Bu hareketiniz hem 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 hem, hem alem İslam için uygun bir tavır oluyor. Ruhanca alkışlıyoruz. Bütün ruhunu alkışlıyoruz. Bizim kardeşlerle beraber, cemaatla inşallah.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Allah sizi daima muvaffak etsin inşallah. Daha çok zaferler elde duamız inşallah.
Amin, amin. Alemi İslam'ın inşallah intibahına, ittihadına vesile kılsın.
Evet. Aile hep, hepinize, evet, evet.
Biliyorsun bunlar, bunlar üstadın da en büyük arzusuydu.
Evet. Evet, öyle öyle. Allah yerine getirir, size tebrik ediyoruz. Ben, ben yazdım bir mektup, geldim önce ulaşmıyorum. O mektubu biraz daha gayrim açık açıkladık, anlattık. Mektup yazdım. Ulaştım mı ben, ulaşmadım acaba? Zatında mektup göndermiş Hasan Bey, Hasan Bey.
Ne zamandı, ne zamandı?
Bu, bugün, bugün, bugün gönderdik.
Bugün.
Herhalde ben Hasan Bey ben tam takdim ederim dedi.
Ha, gelmemiştir.
Evet.
Hasan yanımda, gerçi ben yarın Hasan'dan onu öğrenirim.
İşte biraz daha geniş derdim şimdi çok konuşamıyoruz telefonda. <laughs> Orada bir de anlatmıştım size. Yani bayramımız, bugün bayramımızı, şey, intibamızı, zaferinizi anlatmıştım orada. İnşallah tebrik ediyoruz hocam bütün kardeşlerle beraber. Her zaman size dua diyoruz. Her zaman size canımız feda olsun.
Allah razı olsun.
Her zaman size hakikaten samimi Allah, Allah için sizi seviyoruz.
Allah, Allah razı olsun.
Allah için seviyoruz sizi.
Allah razı olsun.
Sizi seviyoruz.
Hiç şüphemiz yok.
Ben, ben hep bütün kardeş cemaat ayrı ayrı burada gruplarımız olanlar selam ediyorlar size.
Sayın Cumhurbaşkanımız çok
Ben de.
Ve aleykümselam.
selam ederiz. Ellerinizden öperiz.
Bizden de selamlar inşallah.
Selam ve hürmetler.
Selam.
Allah razı olsun.
Ve aleykümselam. Ve aleykümselam.
Bayramınızı tebrik ederiz.
Allah razı olsun.
Bütün, bütün İslam aleminden tebrikler, mektuplar geliyor Sayın Cumhurbaşkanım.
Allah yar yardımcınız olsun.
Dünyanın her tarafından.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet.
Sevinç gözyaşlarıyla dualar ediyoruz.
Yapacağımız çok iş var.
İnşallah.
Sağ olun. Sağ olun.
Yapacağın çok işler hep, hep dua ediyor inşallah.
Allah razı olsun.
Muzaffer siz yapacağız. Ben sizi, siz yapacağına inanıyoruz inşallah.
Allah'a emanet olun. Sağ olun. Sağ olun.
Peki Allah razı olsun.
Şimdi yirmi dördünde inşallah orada oluruz.
İnşallah. Ama camiye işe girme imkanı olursa geliriz inşallah.
İnşallah.
Girmeden dışarıda kalırız.
İnşallah.
Ne yapalım?
İnşallah. <laughs> Bir şeyler ayarlamaya kalkarız inşallah.
Tabii. Namazı cumanı cumarımızı siz kıldırmanızı istiyordu. Burada inşallah.
Yok o kadar da, o kadar da değil. Dur şimdi <laughs>
<laughs> Ruhumuz mesut, ruhumuz hakikaten hocam samimi söylüyorum yani.
Allah razı olsun.
Evet. Burada bir biz hep burada beş altı hep, hep, hep herkese selam.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun size için Allah çok selam ve saygılarımızı size
Çok selam. Allah razı olsun.
Hayırlı geceler diliyorum.
inşallah. Allah razı olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Allah razı olsun.
Hizmetlerini kabul etsin Cenab-ı Hak daha da çok hizmetler vesile etsin. Ben şunu inanıyorum ki siyaset aleminde vazifeler sizsiniz. Yani ben size arz ettim başkan geldiğim zaman da siyaset aleminde vazifeler olun hiç başınızı kimse yemez. İnşallah Allah sizinle beraber, Peygamber sizinle beraber ve büyük zatlar aklınıza sizin müzahir Anadolu'da inşallah.
Elhamdülillah.
İnşallah.
Amin.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Böyle böyle inanıyor.
Elhamdülillah.
Evet. Peki dua edip duanı bekliyoruz. Biz de sizin için duanı bak bu hanımefendiye hanımefendiye de aşağıda hepsiye bir selam ve dua, duanı bekliyoruz inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Allah yar yardımcınız olsun. Sağ olun.
Hayırlı akşamlarınız olsun. Selam.
Sağ olun.
Evet.